Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü ve mağfiretühü. Arkadaşlar, ilimlerle dolu olan İlim Kutusu kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, benden daha önce rica etmiştiniz, hani Kenzül Arş duasını ben okudum sizler için, Arapça bilmeyenler için. Ama e, hocam ben Arapça biliyorum, kendim okumak istiyorum diye e, rica eden birkaç izleyicimiz oldu. Onlar için bu videoyu çekiyorum. O yüzden arkadaşlar size hemen Arapçasını veriyorum. Şöyle bir isterseniz bakın şöyle yapayım. İsterseniz böyle alın ekran görüntüsünü, videoyu durdurup şu şekilde alın, yakınlaştırıp okuyun. İsterseniz de şöyle yaklaştırayım. Şöyle. Şöyle iyice yaklaştıralım. İsterseniz de bu şekilde alın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle durdurup videoyu ekran görüntüsü alabilirsiniz. Evet, bu birinci sayfaydı. İkinci sayfa arkadaşlar bu. Şöyle şöyle bir şey yapalım. yüz dört. İkinci sayfa. Kenzül Arş'ın ikinci Arapça sayfası bu arkadaşlar. İsterseniz e, durdurabilirsiniz. Dediğim gibi videoyu durdurup alın. Şu şekilde iyice yakınlaştıralım. Tamam. Evet, üçüncü sayfası da bu arkadaşlar. Üçüncü sayfası da bu. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Videoyu durdurabilirsiniz. Birazcık netlikte sorun olabilir. O yüzden kusuruma bakmayın lütfen. Hatta şöyle ikisini bir alalım. Şöyle uzaktan. Şöyle durdurup ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Bu ikinci ve üçüncü sayfası. Tamam. Aldınız mı? Aldıysanız hemen geçiyorum. Sonra arkadaşlar en son sayfası bu. Evet. yüz altıncı sayfa, yani burası en son sayfası. Şurayı da ekran resmi alabilirsiniz. Videoyu durduruyorsunuz, ekran resmi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Zaten dört sayfa gibi duruyor. dört sayfa gibi duruyor ama e, gördüğünüz gibi zaten kısa kısa olduğu için yani toplam toplasanız bir buçuk sayfa falan e, eder. Şuradan başlıyor dediğiniz gibi. Burada da zaten faziletleri falan var. Biliyorsunuz Kenzül Arş'ta edilen dualar asla geri çevrilmez. O yüzden Mevla Teala Hazretleri inşallah hepimizin dualarını e, kabul etsin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursa çok sevinirim inşallah. E, Rabbim her zaman yar ve yardımcınız olsun. Dediğim gibi görüşmek üzere arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Hayırlı günler diliyorum.